Anneciğim anne? E yapmalı olma, E yapmak istem, ol, E yapmalı. İşte, yapmalı. Beynimde de E var ya. Sen ne yapıyorsun ya? Rüyanda nasıl görüyorsun Eyi? Bulur, Böyle böyle Rüyalarda giriyor E ya. Nasıl giriyor? Sen bunu hep E diyor ya, o yüzden E diyor E. E geliyor rüyalarım a. Selena da nasıl gördün eyi? <laughs> Selena da? Gözlerim eyden başka bir şey görmüyor ki. Eyden başka gözlerim bir şey görmüyor. Nasıl yani? Her şey şimdi yatağımda sanki ey görüyorum. Eyden başka bir şey göremiyorum. Rüyalarım a da ey geliyor anne. Erdiğimi ama hiçbir şey gelmiyor. Ne yapacağız peki? Bilmiyorum. Yapmayalım mı? Yapmayalım. Nasıl öğreneceksin? Bilmiyorum zaten. Bilmiyorsun zaten. Bak Hadi göstereyim. Hadi göster. Masayı yapmıyorsun. Masayı şöyle yap. Bak anlayın. Bakıyorum. Bak böyle, bak böyle yapıyorsun. Sonra böyle bir şey yapıyorsun. Böyle işte. Defteri niye yapmak istemiyorsun? Çünkü defteri güzel yapamıyorum. Ama yapa yapa alıştıracak. Ama parmağım, parmağımla yapabiliyorum. Parmağımla daha kolay. Parmağımla böyle yapıyorsun. Parmağımla böyle. Parmağımla böyle yapıyorsun. Böyle. Parmağımla böyle yapıyorsun. Böyle.